Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Tost yapıyorum sabah kahvaltı için. Bu bir ekmeği ben yiyeceğim. Aleyna yok. Çayımı demledim. Şimdi tost basıyorum işte. Çok kuru olmuş ya. Çayım da demlenmek üzere. Demlensin. Tostla beraber Müge'yi izleyerek yiyeceğim. Saat geç oldu bayağı. Bugün işlerimiz var. Bal kabağını yapacağız. Evde bir tane büyük tüm bal kabağı var. Bal kabağı tatlısı yapacağım ondan. Bir de fırını temizleyeceğiz. Hı. Evet, şöyle düzenimi ayarladım. Şöyle bir bal kabağı var. Bunu pişireceğiz. Tenceremi de getirdim. Buna doğrayacağız. Önce bir kabuklarını soyacağız dışının. Bismillahirrahmanirrahim. Korkuyorum da ya. Hiç de yapmadım. İlk defa yapıyorum. Ay. Çok zor. Zaten bir parçalasam sonrası kolay da. Ha tamam. Ay. Zor olacak ha. Ay. Bayağı zor. Daha önce ben hiç bal kabağı falan yapmadım. İlk defa yapıyorum. Bunu bir ikiye bir bölelim. Sonrası kolay zaten. Ay, yoruldum ben, nefes nefese kaldım. Ha, tamam.
Evet. Çok zormuş gerçekten de. İnşallah akşama kadar pişer de yengemgile de götürürüm. Hadi bakalım ayıralım. Mis. Ay çok hoş. Sapı da çıktı. Ben zor beklemiştim ama bayağı kolay oldu yani. Şimdi içini falan çıkarıyorum. Çekirdekleri de güzel. Biraz tadına baktım. Yani biraz birinin. Çok kaygan. Kavrulması gerekiyor. İçi de dolu değilmiş. Boşmuş yani. İnşallah kabağın tadı güzeldir. Zaten şeker ekleyeceğim ama. Kolayca soydum ama yani. Şunu da parçalara bölüyorum böyle. Daha kolay oldu benim için. Keşke şuna bir kap getirseydim. Pişerse erkenden birazını da yengeme götüreceğim. Ay inşallah sofra bezini kesmem. Şöyle küçük parçalara ayırdım. Şurada bir tane tüm kaldı. Şu da var. Böyle de çekirdeklerini ayırdım. Acaba şuraları alınıyor mu, alınmıyor mu bilemedim. Kabaktaki gibi bu biraz lifli gibi. Çok anlayamadım ama böyle bunu bir yengeme sorayım. Evet, yengeme sordum. Ortaları biraz e, ne iplikli kalmış. Yani lifli kalmış. Onları biraz şöyle temizledim. Daha düzgün oldu. Sonrasında dış kabuğunu soyacağız. En son böyle küp küp doğrayıp, küp de değil artık biraz daha büyük. Doğrayıp e, tencereye alıp pişirmeye bırakacağız. Evet, hepsi bitti. Hepsini doğradım. Şimdi de e, dış kabuklarını soymaya başlıyorum. Sanırım bu videoda kendimi hiç göstermedim. Bütün kabakları hallettim. Dış kabuklarını soydum. Şimdi küp küp doğrayacağım. Birazcık sert kabuğunu soyuyorum ama güzel soyuluyor. İnşallah elime de bıçak kesmez. Sert kalmasın diye biraz ince alıyorum. Arkasını, dış kabuğunu işte. Şu şekilde. Bir yandan da videomu çıkarmaya çalışıyor, dışarı aktarıyor. Kaç keredir uğraşıyorum. Ay. Neyse ben konuşmadan yapayım o zaman.
Ay. Evet, bir tencere şey oldu. Kabak oldu. Bunun şekerini atıp hemen ocağa koyacağım. Evet, üç su bardağı şeker döküyorum. Şöyle bekletmeye zamanım olmadığı için bir su bardağı da su kattım. Üzerine biraz şeker kattım. Şeker az demeyin çünkü salladım, aşağılara gitti şeker. Üzeri böyle şeker kaplı olmuştu. Şöyle bir defterim var. Mutfağa oturdum. Şöyle çekeceğim videoları, içeriklerimi yazdım. Onun programını yapıyordum. Şimdi de onun tarihlerini, çekeceğim videoların tarihlerini falan yazıyorum. Bir yandan da kabak pişiyor. Sonra da şimdi birazdan fırın için boşaltıp fırını temizleyeceğiz içine. Bazı videolarda bazen kendimi göstermeyi unutuyorum. Ama e, o zaman da şey oluyor. Genelde müsait olamıyorum yani, böyle eşarp falan olmuyor. O yüzden çekemiyorum. Ama bugün eşarp vardı. Neden çekmedim bilmiyorum. Yani kabak yaptım. Gösterdim zaten oraları ama işte birazcık dinleneyim, şu içerikleri yazayım. Sonrasında şey yapacağım. Biraz dinlenmiş olurum. Fırını temizlemeye başlarız. Akşam da yengem yemeğe çağırdı. Yemeğe gelin diye. Yemeğe gideceğiz. Aleyna ile beraber, o dershanede zaten. Ee, kuzenim gelecek. Yani Zeynep üniversiteye gitmişti. Bilirsiniz belki. O bugün gelecek. İşte biz de akşam hem çaya hem yemeğe gideriz. Öyle.
Fırını içine sileceğiz. Şimdi ben fırın içini bir boşaltayım. İçinde bizim tepsiler durur genelde. Tepsinin kenarı da boya olmuş. Bunları da bir yıkayayım. Sonra tabaklarımız durur. Genelde cam tabaklar. Fırının içi bayağıdır silinmiyor. Bunun içini bir sileyim. Boya oldu hatta geçen. Hatta dün, dün yaptım ya şuraları. Ay şöyle koyalım. Evet, fırını boşalttık. Şöyle asperoksumu da alayım. Fırının içine şu duvarlarını sıkayım. En sonunda sarı bezle durulayacağım. Şu bezime de sıkayım da. Evet, kabağı, bal kabağını gösterelim. Şöyle oldu. Bayağı sulandı. Yumuşamaya da başlamış hatta. Çatalla bir bakalım. Şöyle çatalla bir bakalım. Aa evet, çatal giriyor, yumuşamış. Şöyle tadına da baktım ben. Tadı da güzel. Yani şerbetinin tadı güzel. İyi, evet, yumuşamış. Çatala geliyor şöyle. Bu bir saat daha dursa sanırım ya da yarım saat falan pişer. Benim elim dolu, açar mısın kapıyı? Evden çıktık, yengeme gidiyoruz. Ana, arkada köpek var. Elimizde de şey var. Kabak tatlısı götürüyoruz. Yemeğe gidiyoruz. Evet, yengemgile geldik. Yemeğimizi yedik. Zeynoş da geldi. Çay demliyor, demliyor şimdi. Şeyde, şu camdan görebilirsiniz zaten.
Öyleciyiz işte.
Yoksun yoksun. Eve gidiyoruz.
He.
Eve gidiyoruz. <laughs> Kendini göstermek istemiyor. Ay çok güzel görünüyordu yalnız. Gökyüzü çok güzel görünüyor. Eve gidiyoruz. Evet, eve geldik. Bugün size genel olarak neler yaptığımı anlatayım. İlk defa kabak tatlısı yaptım. Daha önce hiç yapmamıştım. Hep babaannem, yengem falan yapardı, onlar yollardı. Ben hiç uğraşmamıştım. Uğraştım, tadı da güzel oldu. Şerbeti biraz, şerbeti demeyeyim, hatta tadı biraz az olmuş. Ama güzeldi kıvamı, yumuşaklığı falan tam iyiydi. Birazını işte yengemgile götürdüm. Birazını da bize kaldı. Sonra yengemgile gittik. Zeyno geldi işte. Çay içtik beraber. Oturduk, sohbet ettik. Sonrasında eve geldik. Şimdi de videonun montajını yapacağım. Elimde iki tane videom var. Onların montajını yapacağım. Sonrasında uyurum. Bugünlük videomuz buraya kadardı. Videomu beğenip aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşürüz.